1 Nisan akşamı şovmen Jun Hyun-moo Instagram'da takipçileriyle buluşmak için sürpriz bir canlı yayın başlattı. Biraz içtiğini, keyifli vakit geçirdiğini ve bir arkadaşının da ona katıldığını rahatça anlattı. İşte tam o sırada K-pop'un ikonik isimlerinden BoA yayına dahil olunca sıradan başlayan gece bambaşka bir yöne doğru ilerledi. Başlangıçta her şey oldukça neşeliydi. BoA, Hyun-moo'ya takılarak onu oyuncu Lee Jang-woo'ya benzetti. Eski dostlar arasındaki tatlı atışmalar havada uçuştu. Samimi şakalaşmalar devam ederken ikilinin arasındaki fiziksel mesafe de kapandı. BoA'nın Hyun-moo'nun omzuna yaslanması, yüzüne dokunması gibi hareketler bazı izleyicileri acaba sarhoşlar mı diye düşündürse de BoA bunu reddetti. Tabii peltek konuşması pek de aynı şeyi söylemiyordu. Ancak gecenin en çok konuşulan ve tartışılan anları BoA'nın komedyen Park Narae hakkında yaptığı yorumlarla geldi. Bir izleyicinin Hyun-moo'ya Park Narae ile sevgili olup olmadıklarına dair çıkan söylentileri sormasıyla tansiyon bir anda yükseldi. Hyun-moo daha cevap veremeden BoA kesin bir dille sanmıyorum diye atladı. Şaşkınlığını gizleyemeyen Hyun-moo'nun sen cevap verdin demesine rağmen BoA durmadı ve daha da ileri giderek sen onun için fazlasın diyerek herkesi şaşırttı. Hyun-moo canlı yayında olduklarını ve binlerce kişinin izlediğini hatırlatsa da BoA ne olmuş yani dercesine pek umursamadı. Sadece bu da değil, BoA yayının bir noktasında Hyun-moo'nun evi hakkında da pek de hoş olmayan yorumlar yaptı. Evin dağınık olduğunu, tasarımını beğenmediğini, hatta misafir banyosunun kötü koktuğunu söyledi. Hyun-moo durumu şakayla geçiştirmeye çalışsa da BoA'nın bu filtresiz yorumları ve özellikle Park Narae hakkındaki sözleri büyük tepki çekti. Netizenler BoA'nın bu sözlerini özellikle Park Narae orada kendini savunamazken yapılmış olmasını gereksiz, kaba ve hatta kötü niyetli buldu. Birçoğu BoA'nın belki de Hyun-moo'nun dikkatini çekmek için Narae'yi küçümsediğini bile iddia etti. Canlı yayındaki fazla samimi halleri ve alkolün etkisiyle yapılan bu yorumlar kısa sürede bir halkla ilişkiler krizi olarak nitelendirildi. Tabii herkes aynı fikirde değildi. Bazı izleyiciler ve özellikle BoA'nın hayranları durumu iki yetişkinin alkollüyken yaptığı bir hata olarak gördü ve tepkilerin abartılı olduğunu savundu. Hatta bazıları Park Narae'nin de geçmişte I Live Alone programında Hyun-moo hakkında daha sert şakalar yaptığını hatırlattı. Ancak olayların kontrolden çıktığı belliydi. Hyun-moo yayın sırasında menajerinin sürekli aradığını belirterek SM Entertainment'ın durumdan rahatsız olduğunu ima etti. Beklendiği gibi olaydan birkaç gün sonra hem BoA, Weverse üzerinden hem de Jun Hyun-moo Instagram'dan özür diledi. BoA özellikle Park Narae hakkındaki sözlerinden pişmanlık duyduğunu belirtti ve hayranlarından özür diledi. Hyun-moo ise Narae'den özel olarak özür dilediğini ancak kamuoyu önünde de durumu düzeltmek istediğini ifade etti. BoA'nın özrü karışık tepkiler alırken kimileri samimiyetsiz buldu, kimileri yeterli gördü. Hyun-moo'nun düşünceli ve samimi bulunan özrü genellikle daha olumlu karşılandı. Fakat sular hemen durulmadı. Tartışmaların ardından BoA'nın çıkışından beri aktif olan ve onu uzun süredir destekleyen The Better isimli bir hayran sitesi kapandı. Bu durum BoA'nın bazı hayranlarının desteğini kaybettiği şeklinde yorumlandı. Tam da bu sıralarda Park Narae'nin bir radyo programına sağlık sorunları nedeniyle katılmaması spekülasyonları daha da alevlendirdi. Birçok kişi BoA'nın yorumları yüzünden Narae'nin üzüldüğünü ve bu yüzden kamuoyu önüne çıkmak istemediğini düşündü. Fakat çok geçmeden işin aslı ortaya çıktı. Narae'nin evine hırsız girmişti ve yaşadığı travma nedeniyle bir süre dinlenmek istemişti. Bu talihsiz zamanlama BoA'yı ilgisiz bir konuda bile hedef haline getirmişti. Peki 25 yıllık etkileyici bir kariyere sahip BoA için bu talihsiz gece ne anlama geliyor? Canlı yayında bahsettiği 25. yıl albümü çalışmaları bu olayın gölgesinde kalsa da sadık bir hayran kitlesi ve sektörde geçirdiği onca yıl düşünüldüğünde bu olayın BoA'nın mirasını tamamen yıkacağını söylemek için henüz erken. Belki de bu hem ünlüler hem de izleyiciler için sosyal medyanın ve alkolün bir araya geldiğinde ne kadar dikkatli olunması gerektiğine dair bir ders niteliğindeydi. Kore eğlence dünyasının iniş çıkışları ve çok daha büyük skandalları düşünüldüğünde bu olayın da zamanla unutulup gitmesi ve BoA'nın kariyerine kaldığı yerden devam etmesi oldukça muhtemel görünüyor.